Bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyorum. İl Başkanımız Erdem Bey, Merkez İlçe Başkanımız Kemal Bey ile beraber bugün 10 Ocak Gazeteciler Günü olduğu için sizleri ziyaret etmek istedik. İlgi ve alakanıza başta teşekkür ediyorum öncelikle. Kutlamaya geldik ama kutlayacak bir durum yok esasında. Bunu söylemek istiyorum. Keşke daha farklı şartlarda sizleri gerçekten farklı ortamlarda kutlayabilseydik daha mutlu olurduk. Diğer sektörlerde olduğu gibi sizin sektörünüzde de sıkıntıların had safhada olduğunu biliyorum. Daha önce iki kere mecliste söz aldım. Diğer muhalefet vekilleri de 3-5 arkadaşımız da yine bu konuda söz aldı. Şimdi tasarruf tedbirleri dolayısıyla sizlerin ne kadar zor durumda kaldığınızı biliyoruz. Tabii ki tasarruf etmek lazım. Bugün hepimizin evinde, şirketinde nereden tasarruf edebiliriz diye düşünüyoruz. Yapabileceğimizi de yapıyoruz. Ama basın konusuna gelince tabii ki bir çerçevesini çizip tasarruf edilebilecek noktada edilir. Ama tasarruf yaptığınız zaman bir yerlere zarar veriyorsanız o tasarruf değildir. Artı bir sürü basın emekçisi arkadaşımız var. Bu tasarruf tedbirlerinden dolayı mali durumları zayıfladığı için işini bırakan, çalışanını çıkaran, istihdama da zararı olduğu için bunları anlattık mecliste. Buradan tekrar sizin vasıtanızla da tekrarlıyorum. Bu ayın sonunda inşallah bir daha bunu meclise taşıyacağız. Biz elimizden gelen çabayı göstermeye çalışıyoruz. Bunu inşallah tüm partilerde bu gerçeği görür. Bu demek değil ki basının önünü açalım, harman vurup harman savuralım. Bu değil. Ama sizlerin ayakta kalabilecek kadar da desteklenmesi lazım.
Tahsin Becan vekilim her müsait olduğu durumda Yalovalı esnafıyla, Yalova'daki köylüsüyle, Yalova'ya duyarlılığını her platformunda gösteriyor. Ben burada bugün bu anlamlı günde özellikle ve özellikle bir konunun altını çizeceğim. Az önce mali müşavirim bana iki tane fikir işçisinin çıkışının SSK bildirgesini attı. Telefonumda az önce. Ve bir tane arkadaşım da çalışanlardan biri de aradı. Bu ne dedi? 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sürprizi mi dedi.
Ayhan Bey, öncelikle ben de sizin aracılığınızla Yalova'daki ve ülkemizde çalışan tüm gazetecilerin bu özel günü kutlamak isterim. Bu tasarruf tedbirleri basını çok zora soktuğunu hepimiz farkındayız. Parti olarak basınımızın, özellikle yerel basının yanında olmaya çalışacağız. Önümüzdeki süreçte buna gayret göstereceğiz.
Gönül isterdi ki bu özel günde daha farklı şeyler konuşalım. Ama maalesef Türkiye'mizde bugün fikir özgürlüğü, basın özgürlüğü ayaklar altına almış durumda.
Cezaevlerinde onlarca basın emekçimiz, fikir emekçimiz, düşünce emekçimiz yatıyor. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü alabildiğine fazla olacak. Buna yürekten inanıyorum.
Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum.